Merhabalar. Şimdi size battaniye serdiğim için bu şekilde tiftik tiftik olan yatağımın nasıl temizleneceğini göstereceğim. Bu şekilde bir tıraş bıçağını alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde almıyor. O yüzden biraz daha dik bir açıyla temizlendiğini. Ama çok nazik yapmanız gerekiyor bu işlemi. Acele acele değil. Yavaş yavaş, sakin sakin. Diğer türlü yatağa zarar verebilirsiniz. Ya da bunu kazaklarınızda da yapabilirsiniz. Yünlü, tüylü ama tişörtlerinizde yapmayı önermiyorum. Naylon ya da ince. Bakın nasıl alınıyor. Bastırmadan yapmanız gerekiyor. Ve çok sakin bir şekilde bu şekilde <clears throat> kısa bir yeri göstereceğim size nasıl temizlendiğini. Görüyorsunuz daha önceki bu şekilde bakın çıkıyor. Tabii ki yatak kılıf kullanmak her zaman işe yarayan bir şey ama bunu dediğim gibi kesinlikle yünlü kazaklarınızda da deneyin. Tekrar söylüyorum. Şu açıyla almanız çok zor. O yüzden dik tutun. Yatak için söylüyorum. Kazaklarda bu arada şu şekilde koruyucu yerini, yani şundan bahsediyorum bakın. Şu koruyucu yerini açmayın. O zaten bir koruyucu işlem görüyor. Sakin sakin. Evet. Bu şekilde temizliğini yapabilirsiniz. Kolay gelsin size. Hoşçakalın.